Gel. Ağaç var.
Sesi geldi mi?
Neon orada mı?
İndirdim. Hoşça kal diğer ben.
Bir düşman kaldı.
Üçünü hallettim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Ekibime bulaşmayacak.
Garaj.
Şimdi baş...
Ortada düşman var.
Patlat şurayı pofu.
Sensör devre dışı.
Ah be. Vurdum. Uza bakalım.
B'de birden fazla hedef.
Üçünü hallettim.
Dönüyor. Dur bakayım. Ben Heaven. A dönüyor bir. Aynen ortadan A gidiyorlar.
Spike yerleştirildi.
Kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi. Kankuş imha edildi.
Ayakta kalan son
Benim tarafta ya. Helal be.
Zorba hazır. Herkes Kankuş'a teşekkür etsin.
Bela. Oo.
Hadi ama.
Dayı.
Bak burası. Bak burası.
Çok kötü yakalandım ya.
Biri gitti. Ultim hazır.
Oy uzun uzun uzun. Gekko uzunda.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
İçeride lan içeride.
Girmiş.
Gekko'yu aldı.
Düştü düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko'yu aldı. Sol.
Solunda o.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dördüncü yerde.
Ay.
Oğlum Sage nerede?
Yine gelin, sonuç değişmeyecek.
Ulan Sage patlattı.
Örnek alınacak bir işti Deadlock.
Neler oldu öyle ya? Gene yok bunlar be ya.
Uza bakalım.
Mid gelmiş.
Bunu aldım. Zorba hazır.
Görevin daha bitmedi.
Beni kim öldürdü?
Duvar
Söyleyin.
B dönebilir bunlar.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Spike yerleştirildi.
Kanka gider ayak sal da bir bela patlatayım ya.
Hadi git.
Allah'ına kurban senin, Allah yüzüne gülsün ya.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah.
Gidiyorum.
Amin amin. Hepimizin.
Ultim var, biri çözsün. Kanka.
Bak burası. Uza bakalım. Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Spike B'de düştü.
Üçünü hallettim.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Helal be.
Oha, oha. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi?
Helal, elinize sağlık.
İnanılmaz.
Sanırım A.
Ultim hazır.
Mit mit. Hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçünü hallettim.
Baba ultim var, haberin olsun, bela da atarsın.
Claw var.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Spike'da pusu bence.
Bu atamaz.
Göster gücünü ufaklık.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
At
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal.
Kankuş imha edecek.
Nem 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 nem.
Bela.
Herkes kankuşa teşekkür etsin. Hadi ama.
Seni yalarım lan.
Oha, oha. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi?
Böyle devam ediyoruz, bitirip çıkıyoruz.
A var galiba. Yakın, yakın.
Nezaketen.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Kaçış yok. Ultim sonlarına sürüklenecekler.
Aç.
Hedefi çekiyorum.
Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Dördüncü yerde.
Fake mi?
Nerede lan bu salak? Geliyor soldan.
Sol, sol. Tut bir daha. Bir... Helal be.
Çok iyisin ya.
Hadi hadi az kaldı.
Bela.
Gaza geldim ya.
Savunucular kazandı.
Bela son dakika.
Elinize sağlık.
Değişmeyecek. Toparlanın.
Elinize
Skorlarınızı yazın. Eve dönüyoruz.
Elinize sağlık. Helal olsun.
Son sayı.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Info.
Aa burada hepsi.
Sensör yok edildi. Orada.
Gösterme bence ilk etapta. Buradan bakıyorum. Çapraz keserim. Gösterme, sana gelemeyecek zaten.
Hoppa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüşürüz. Göster gücünü Pofu. Üçünü hallettim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dördü indi.
Bir düşman kaldı.
Oha, oha, gördünüz mü? Gördünüz değil mi?
Gördük.
Gördük Gekko'cum, sakin ol.
Bu iş bitince dizlerim ağrıdan
Am.
Ses yok burada.
Şu an ses yok.
Mid.
Hiç hiç ses yok.
Mid.
Mutfak mutfak.
Oo, adamın dibine girmişim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir oyun görmedim ya.
Çok doğru abi.
Her öldüğümde arkalandım. Her öldüğümde ya. Böyle bir şey yok ya.
Mutfakta var birim.
Orada.
Karaktersiz herifler ya. Üstüne kuruyor.
Biri daha gitti.
Ay!
Yerleştirildi.
Biri gitti.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa!
Üçü gitti.
Helal olsun be.
Bir düşman kaldı.
Dördüncü yerde.
Göstermez göstermez, gitmen lazım. Benim kankuşu gönder.
A atıyorum.
Aa! Helal be. Helal be.
Opi var, Opi altında Opi var.
Tamam
Lan Spike varmış, pardon.
Harikasın ya. Harikasın ya.
Bela atınca Spike'ı unuttum ya.
Bela.
Helal olsun ya.
Opi var altında. sağda.
Başka kimse kalmadı mı?
Nerede?
Ares'miş. Lan Ares'miş ya.
Körükle körükle.
Uy.
Derin nefes aldım oyun bitince.
Tamam, nefesini bırakabilirsin.
İyisin iyisin iyisin. Eline sağlık.
Aynen, çok iyiydi bence de, eline sağlık.
Kalım ya. Buradan alalım. Artvin Ardanuş lan.
O Kılıçdaroğlu'na bir ara sıkmışlardı ya kanka.
Evet.
Oranın şeyi.
Yaş kaç?
otuz beş, otuz, otuz yedi. Evet.
Evlendim, boşandım mı yoksa bekar mısın?
Kanka evlendim tabii, evet. Boşandım evet.
Ayakta kalan son
Nereden biliyorsun lan sen, hacker mısın amına?
Görüşürüz.
Yurt dışından bir bayanla evlenmiştim. Boşanmak zorunda kaldık ya.
İndirdim. Üçünü hallettim.
İso'cum o yüzden senle sakın evleneyim evleneyim önce oku, ondan sonra ayarla o işleri işte.
Yok evlenmeyeceğim ben
Ayıp.
Bir saniye, Lütfen bir saniye ses kasabilir miyim?
zaten.
Spike'ı kurma.
Son otuz saniye.
Spike çalı şaşkın uçuyor.
Bir düşman kaldı.
Oha.
E, helal.
Ama kendileri kaşındılar.
Lan adam bela attı.
Teşekkür ederim.
Bakınca görüyor.
B geliyor, B.
B'de düşman görüldü.
B geliyor.
Kaçış.
Bak burası.
Dolduruyorum. Hepsini duydum.
Hadi oradan ya.
Spike B'de
Otur aşağı.
Bir düşman kaldı.
Sal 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 bela sal.
Ace.
Vur vur vur. Helal.
Teşekkür ederim.
Oha oha gördünüz mü?
Eline sağlık.
Gördünüz değil mi?
Kral bak ben gold ikiden düştüm bu hallere. Sen yapma bak. Bak şimdi özellikleri nasıl?
Ama
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yüz kırk yedi kanka. yüz kırk ne ya? Kanka ultiyle yüz kırk vurdum ben. Bir vursaydınız var ya adamı parçalıyordum.
Her yere sıka sıka geliyorlar.
Otur aşağı.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var. Aha!
Son otuz saniye.
Kankuş Spike'ı kuracak. Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi. Kalmadı. Patlat şurayı pofu.
O oyundan şu an altı dört attım işte bak.
Ama kendileri kaşındılar.
Hadi Allah'a emanet canlarım.
Haydi oyun dönsün hadi arkadaşlar biz de. Elinize sağlık.
Tak.
Spike yerleştirildi.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Buradayım, korkma.
Ayakta kalan son
imha edildi.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Zorba hazır. Bu kadar be.
İnanılmazdı Gekko. Ne yaptın öyle?
Mid bir. Vurdum biraz.
Ay yüz kırk vur. Ay yüz kırk vurdum ya.
Ben biraz sıkıştım burada ama. Ufak bir destek ekip.
Spike A'da düştü.
Onun canı
İşte buradasın.
Ha, kimse kalmamış ya. Kaççı.
A destek A.
Daha hazır değil. Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu. Üçünü hallettim.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
İndi.
Helal, geldim geldim.
Bela atacak.
Vay.
Hiç kendinizi yormasaydınız ya.
Sen ne yaptın öyle?
Gekkocuğum tebrik ediyorum.
Ben olay mahalline yetişene kadar adam ortalığı dağıttı.
Yaparız.
Burada burada B'de. iki üç mermi sıktılar, geliyorlar.
Oğlum ya. Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkalandık.
Güzel. Patlat şurayı pofu.
Spike yerleştirildi.
Üçünü hallettim. Şaşkın hazır. Birini buldum.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Bela, bela, bela.
Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu.
Adam gibi adam.
Adamsın adam.
Resmen mi?
Ama kendileri kaşındılar.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
Opinion.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Mesela ne diyeyim? Gelin rotate rotate.
Çekilin yolumdan.
Döndü.
C'de düşman görüldü.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu. Üçünü hallettim. Zorba hazır.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Ayakta kalan son
Arka.
Arkamdakini vursan alırdım ya.
Nerede?
C'de. C yol.
Bekle orada gelecek o önüne.
Helal. Oo.
Kendinizi yormasaydınız ya.
Bana versene o.
Neler yaptın öyle?
Eee yaparız.
Gekko.
Ey.
Ne yedin böyle be?
Uy.
Ne görecekler?
Acılı üçlü tavuk tantuni.
Lan nereden geldi o?
Bana bu arkadan adam ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gekko kaldırıyor.
Otur aşağı. İndirdim.
Oo bela.
Gekko ne yapıyorsun?
Şaşkın hazır.
Adam teleporttan geldi bak.
Öbür hepimiz Odin çekelim. Gek, Gekko alırsa.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Son otuz saniye.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Geldi sağında.
Bir düşman kaldı.
Kalmadı.
Hadi lan Gekko.
Çözerken bak bence.
Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu.
Aa, yakalandı lan.
Helal ya.
Helal helal.
Oha oha, gördünüz mü? Gördünüz değil mi?
Yepis yeni çatışmaya gıcır tak.
İyisin.
Silah var. Benimle gelin. Silah var.
Evet.
Jet yok, orada kilin, baş. Kilin var orada. Birim nerede ya?
İzini buldum.
Uza bakalım. Patlat şurayı pofu. Pofu işi bitirdi. Bak burası.
Bir düşman
hallettim.
Bela salsana kanka. Info var mı?
Yok. Kur gelecek.
Son otuz saniye.
Spike'ı kur kankuş.
Bizim base taraf.
Spike yerinde.
Mid'de, ip mit, ip mit.
Teşekkürler kankuş.
Kaçtım vurma. Birimsi vur.
Sizde ya, vermeyin. Yazık olur. Kanka ultin de var.
Am gitti. Şeyde şeyde ortadaki camı kırdı. Camı kırıyor, gelecek. Vur vur bela.
Oy.
Ama kendileri kaşındılar.
Ah be, kaçamadım.
Çok çok iyi.
Elinize sağlık.
Helal.
Teşekkür ederim saldığınız için.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış? Orada. Spike yerleştirildi.
Şansına küsmek. Sıra sende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçünü hallettim.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Helal.
Kankuş imhaya gidiyor.
Helal.
Bela.
Oo.
Herkes kankuşa teşekkür etsin.
Helal be.
Helal.
Hadi ama. Hiç kendinizi yormasaydınız ya.
Kameram bozuldu.
Yok.
Aa, Kapağı takılı kalmış.
Teşekkür ettim.
Lazım.